Arkadaşlar merhaba. Zaman zaman yüksek süt veriminden, yüksek döl veriminden, verimli hayvancılıktan farklı ortamlarda, farklı platformlarda, farklı videolarda bahsettik. Aslında yüksek süt verimi, yüksek döl veriminin temeli aslında buzağdan başlıyor. Yani daha da önemlisi doğumdan başlıyor. Hep derler ya işte doğum panik hali, doğumda işte çok buzağı kaybediyoruz falan. Arkadaşlar ineklerin %95'i kendisi doğurur. Ama maalesef küçük ölçekli işletmelerde ben de yıllarca sahada veteriner hekimlik yaptım. Doğum acayip derecede panik halindedir. Acayip derecede acele edilir. Daha inek daha hazırlanmadan, doğum süreçleri başlamadan zorla çıkartılır. İşte bu hayatta başlangıçta yapılan en büyük hatalardan biridir. Zor doğan buzağı hayatı da zor olur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hayata zor gelen, zor doğurtulan, zorla çıkartılan bir buzağı hayatı boyunca hiçbir zaman zorluklardan kurtulmaz. Zor doğurtulan bir buzağdan 45 litre, 40 litre süt alması, anne olduktan sonra süt vermesini de bekleyemeyiz. Doğum zor olduğunda hem annenin hayatı tehlikeye girer hem de buzağının hayatı tehlikeye girer. %5'lik zorluk için %95 kolay olacak bütün doğumları da maalesef müdahale ediyoruz ve bütün ineklerimizi ve buzağlarımızı da riske atıyoruz ve verimsizlik aslında doğumla başlıyor. Doğum başladıktan sonra aslında panik doğumdan sonra başlaması lazım. Bu ne demek? Bizim işletmemizde mesela doğum anında hiç kimse panik yapmaz. Çünkü bilir ki herkes ineklerin %95'i kendisi doğurur. Panik nerede başlar bizde? Doğumdan sonra. Diyeceksiniz ki doğumdan sonra ne paniği yapıyorsunuz? Kolostrum paniği yapıyoruz biz. Çünkü biliyoruz ki 2 saat içinde kaliteli 3-4 litre kolostrumu buzağıya vermezsek o buzağdan gelecekte kesinlikle verim alamayız. Biz doğar doğmaz ineklerden kolostrumunu sağıyoruz ve kolostrumun kalitesini ölçüyoruz. Kolostrometre dediğimiz şeylerle kolostrumun kalitesini ölçüyoruz. Peki kolostrometreniz yok. Kolostrumunu nasıl ölçeriz? Kolostrum ne kadar koyu renkteyse, ne kadar kıvamlıysa kolostrum o kadar kalitelidir. Düvelerin, birinci buzağı düvelerin kolostrumları daha kalitesiz. İkinci, üçüncü, dördüncü buzağı ineklerin kolostrumları daha kalitelidir. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Biz buzağı doğduktan sonra kolostrumunu ölçüyoruz. Kolostrum istediğimiz kalitede değilse kesinlikle buzağıya kendi annesinin kolostrumunu, ağız sütünü vermiyoruz. Daha önce kaliteli olarak dondurduğumuz ağız sütlerinden Çözdürüyoruz. Sıcak suyun içine koyup çözdürüyoruz. O çözdürdüğümüz kolostrumdan veriyoruz. Bu acayip derecede önemli. Buzağı ille kendi annesinin sütünü içecek diye bir şey yok arkadaşlar. Kaliteli kolostrumu içsin. <clears throat> Önemli olan bu. 6 saat sonra 2 litre daha kolostrum veriyoruz. Yani buzağıya ilk 6 saat içinde 4 ile 6 litre arasında kolostrumu vermiş oluyoruz. Ve bu yaptığımız hareketle buzağının hayatını, geleceğini ve gelecekteki verimini garanti altına almış oluyoruz. Çünkü arkadaşlar bu 2 saati değerlendirmezsek bir daha geri dönüşü yok. Neden geri dönüşü yok? Her şeyin bir telafisi var da buranın telafisi yok. Çünkü dünyada kolostrumun yerini tutabilecek ne bir ilaç, ne bir katkı, ne bir başka bir şey var. Kolostrum mucize bir şeydir ve o mucize ilk 2 saat içinde buzağıya verilmek zorundadır. Peki buzağıya kaliteli kolostrumu vermezsek ya da kolostrum vermezsek ne olur? Kolostrum almamış ya da kalitesiz kolostrum ağız sütü almış bir buzağı arkadaşlar freni patlak araba gibidir. Düşünün, bir arabanız var ve frenleri patlak. Bu arabayla yolculuğa çıkılır mı? Bu arabayla hız yapılır mı? Yapılmaz. Ne olur? Gider bir yere toslar. Aslında kolostrum almayan buzağlar da sürekli hayatı boyunca risklerle karşı karşıyadır. Hayatı boyunca hayatı tehlikededir. Hastalıklara karşı dirençleri yoktur. O yüzden kolostrumun önemi hayati derecede önemlidir. Altına kalın çizgilerle çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi buzağı 6 saat içinde kolostrumunun 6 litre civarında aldı. Sonra 3 gün boyunca tekrar annesinden vermeye devam ediyoruz. Çünkü 3 gün boyunca da %10-20 seviyesinde de kolostrum devam ediyor. 3 günden sonra normal süte veyahut da mamaya geçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buzağının ilk 10 gününde ishale odaklanmamız lazım. Çünkü ilk 10 gündeki ölümlerin çok büyük çoğunluğu ishal kaynaklıdır. İshal demek sadece buzağı ölmesi anlamında değil. İshal olduğunda buzağı hayatı boyunca az süt veriyor arkadaşlar. Yani biz bir ishalli buzağı gördüğümüzde buzağı ishal oldu demiyoruz. Eyvah diyoruz. Gitti bizim 1500 litre sütümüz, 1,5 ton sütümüz gitti diyoruz. Bu ne demek? İshal olan, şiddetli ishal geçiren buzağlar anne olduklarında bir laktasyonda, bir buzağlama döneminde ishal geçirmemiş bir hayvana göre, bir ineğe göre 1,5 ton daha az süt veriyor arkadaşlar. Düşünün, bir ishalin bize ta buzağı anne olduktan sonra nelere mal olduğunu bir düşünün. Öyle bir zararlara <clears throat> sebep oluyor. Şimdi ishale biz 3 çeşit ishal var. İshal gördüğümüzde şiddetli, orta ve düşük şiddetli olarak ishalleri sınıflandırabiliriz. Hafif bir ishal gördük. Onu oral elektrolit vererek geçirebiliriz. Buzağda emme yoksa arkadaşlar en büyük yapan hatalardan birisi bu. Buzağı emmiyorsa ve ishalse sakın kendiniz uğraşmayın. Hemen bir veteriner hekime başvurun ve hemen o buzağa serum verilmesini sağlayın. İshalin tedavisiyle ilgili size verebileceğim altın kurallardan birisi budur. İshal buzağı iştahı iyi ise siz kendiniz ishal tozudur, iğnedir, oral elektrolittir deneme yapabilirsiniz. Ama emmiyorsa sakın ki o buzağı kendiniz tedavi etmeye çalışmayın. Şimdi buzağdaki en kritik noktalardan birisi arkadaşlar, doğum ağırlığının 2 katıyla sütten kesmeliyiz. Bu ne demek? Buzağı 40 kilo doğduysa en az 80 kiloyla, buzağı 35 kilo doğduysa en az 70 kiloyla sütten kesilmeli. Biz işletmemizde 2.8 katıyla buzağları sütten kesiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? İyi bir kolostrum yönetimi, iyi bir süt ve mama operasyonu ve en önemlisi de bizim RasyoLife Akademi'de geliştirmiş olduğumuz özel bir buzağı yemimiz var. Bu buzağı yemi de ciddi anlamda, buzağı başlangıç yemi ciddi anlamda kilo kazancı sağlıyor. Biz kendi işletmemizde 2.8 katıyla buzağlara çıkıyoruz. Yani bir buzağı bizde 40 kilo doğduysa 100 kilonun üzerinde 60 günde sütten kesilmiş oluyor. Şimdi yapılan çalışmalara göre arkadaşlar doğum ağırlığının 1,5 katı çıkanla 2 katı, 2,5 katı çıkan buzağlar arasında çalışmalar yapılmış. Doğum ağırlığının 2,5 katıyla sütten çıkan buzağların bir laktasyon döneminde 2 ton daha fazla süt verdiği ortaya çıkmış. Yani bu işletmede 45 litre süt ortalaması olduğunu zaman zaman söylüyoruz. Bunu aslında biz kendimizi övmek için söylemiyoruz. Yanlış anlamayın. Bu işin yapılabilirliğini anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu işletmede yapılan her şeyi biz zaten sizlerle paylaşıyoruz. Sizlerin de yapabileceğinizi, sizleri de umutlandırma adına biz buradaki ve süt verimlerini ve buradaki uygulamalarımızı size anlatıyoruz. İşte bu çiftlikte 45 litre süt almanın en önemli yeri buzağıdır. Doğuma müdahale etmemektir.
Kolostrumu, kaliteli kolostrumu vermektir ve buzağları iki katından fazla ağırlıkla sütten kesmektir. Bunları yaparsanız geleceğin hayvanlarını, geleceğin 45 litre süt verecek hayvanlarının temellerini atmış oluruz. Buzağıyken bunları kaçırırsak maalesef bir daha geri dönüşü yok. Şimdi zaman zaman çalıştığımız işletmelerde şu şekilde duyuyoruz biz. Ya Talat Bey, siz 45 litre süt ortalaması alıyorsunuz da biz 35, 36, 37 alıyoruz. 40 alanlar da 40 alıyoruz, 45 alamıyoruz gibi. Aslında ben bunlara arkadaşlar hep şunu söylüyorum. Bizim yöntemlerimizle buzağa bakmaya başladığınızda 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sonra elinizdeki bütün sürü bizim yöntemlerimizle <clears throat> bakılmaya başladığında siz o verimleri alabilirsiniz diye biz onları anlatıyoruz. Bugün biz bu süt verimlerini alıyorsak yıllardır bu gördüğünüz uygulamaları biz kendi işletmemizde uyguladığımız için bu süt verimlerini alıyoruz. Böyle bir ortamda buzağlar yaşıyorsa ve dediğimiz kriterler ve dediğimiz uygulamalar yapılıyorsa siz de gelecekte verimli hayvancılığa ulaşacaksınız demektir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.